Çocukken en çok istediğimiz şeyin bir an önce büyümek olması ama büyüyünce de o geçip giden anlara özlem duyup o günlere geri dönmek istemek gerçekten çok ironik değil mi? Çaresizce o gitip giden güzellikleri, sihri ve o o masumluğu tekrar yaşayabilmek istiyoruz. Sanırım nostaljinin en net tanımı bu olsa gerek ve bu duygu gerçekten hepimizi derinden etkileyebiliyor. Bunu bana en çok yaşatan müzik grubu Words of Canada oldu. İskoç iki kardeşten oluşan bu grup bizzat kariyerlerini bu duygu üzerine kurmuşlar. Tabiri caizse burada maden bulup ekmeklerini buradan çıkarıyorlar. Kendilerine has soundları kaç yaşında olduğunuz fark etmeksizin dinleyen herkeste çocukluk anıları uyandırıyor. Zihninize sahte anılar yerleştirip onlara özlem duymanıza sebep oluyor. <laughs> Teknobilimden herkese merhaba ben Çağın Çelik ve bu videoda size Boards of Canada'dan ve bu grubun soundlarıyla insanlarda belirli duyguları nasıl uyandırdığından bahsedeceğim. Haftalık bu gibi konularda videolar hazırlıyoruz. Teknobilime şu an abone olup bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Boards of Canada'yı kuran Mike Sandison ve Marcus Eoin İskoç kırsalında yaşayan ve büyük şehirlerden uzak durdukları için nadiren röportaj veren gizemli bir ikili. Hiç canlı çalmadıkları için kimileri tarafından işte gözlerden uzak bir sığınaktan şifreli müzikler yapan gizemli tipler olarak betimleniyor. Ama bunun gerçekle uzaktan yakından alakası yok çünkü bu gizemin ardında iki müziksever kardeşten öte bir şey yok. İskoçya'nın kalın kentinde müzisyen bir ailede yetişen kardeşler 10 yaşından itibaren kendi şarkılarını bestelemeye ve kaydetmeye başlamışlar. 70'lerin sonunda ailece kısa bir süreliğine Alberta Kanada'ya taşındıklarında daha sonra isimlerini alacakları National Film Boards of Canada yani Kanada Ulusal Film Kurulu'nun belgesellerine ve o dönemde yaygın olan distopik bilim kurguya maruz kalmışlar. Tüm bunların tonu, hissi ve sertliği daha sonra benzersiz sanatlarının temelini oluşturmuş. İskoçya'ya döndüklerinde gençlik yıllarını daha geleneksel gruplarla çalarak geçirmişler. Eğitim hayatlarından sonra elektronik müzik kaydetme konusunda giderek daha ciddi olmaya başlamışlar. O zamanlarda İngiltere'de yükselişte olan işte e, Acid House, Atmosferik Rock gibi türlerin sükse yapması sebebiyle bir süre o taraflara kaysalar da Mike ve Marcus çok geçmeden elektronik köklerine geri dönmüşler. Bunu sadece arkadaşları ve aileleriyle paylaştıkları bir dizi albüm kaydederek yavaş yavaş alameti farikaları olan sound'a ulaştıkları bir dönem izlemiş. Hatta Sanderson ciddi ciddi koli koli yayınlanmamış kasetleri olduğunu belirtiyor. Bu çok özel kayıtların sızdırılması grup için bir talihsizlik olsa da Boards of Canada'nın erken dönem müziği hakkında iyi bir fikir edinmenizi sağlıyor. Bugün YouTube'da aratıp bunları dinleyebiliyorsunuz. Derken ürettikleri ve yayınladıkları şeyler müzik endüstrisinde önemli isimlerin dikkatini çekmeye başlıyor ve bu isimlerin plak şirketleri için kayıt teklifleri alıyorlar. Boards of Canada'nın bu yolla halka açık ilk albümü High Scores 1996'da piyasaya sürülüyor. Yıllar içinde pek çok albüm çıkaran grup ne yazık ki uzun bir süredir sessiz. Ne konser veriyor ne de albüm çıkarıyorlar. Son albümleri Yarının Hasadı 2013'te çıktı ve 11 yıldır inzivaya çekilmiş durumdalar. Arada bir dönemine uymayan, dönemini aşan, bizi derinden, bilinçaltımızdan etkileyen albümler çıkar gelir. Peki bu albümleri zamansız yapan şey nedir? Güncel trendlerden uzak durmak sanırım bunlardan biri. Boards of Canada öne çıktığında müzik tüketiminde CD bir numaraydı, dünya en net, en canlı dijital sesin peşindeydi ve Boards of Canada'nın müzik listelerindeki çağdaşları çoğunlukla glitch ve drill and bass gibi fütüristik çılgın ritimlere ağırlık vermişti. Fakat grubumuz tam tersi yönde ilerledi, bunun yerine geçmişle flört eden, işte bozulmuş, lekeli ve kusurlu bir sesi tercih. Etti. Ve yani elektronik kategorisine dahil edilmelerine rağmen hiçbir zaman insanları dans ettirmek için yola çıkmamışlar. Melodiyi, ruhu ve duyguyu ritme tercih etmişler. Özellikle Music Has Right To Children albümüyle grup dinleyiciyi gizemli ve saykodelik bir yolculuğa çıkarıyor. Bu albümden en sevdiğim şarkıları Olson mesela. Kesinlikle üstüne başka bir Boards of Canada şarkısı tanımıyorum Olson'un çünkü... Boards of Kanada'yı Boards of Kanada yapan elementlerin tamamını içeriyor. Bir anlamda hayatın özeti gibi. Yaşadığınız iyisi, kötüsü, bütün olaylarıyla birlikte hayatı ve sizi siz yapan anılarınızı takdir etmenizi sağlıyor. Olson'un birçok güzel cover'ı var YouTube'da. Herkes kendinden bir şeyler katmış. Ben özellikle Clayton Davis'in cover'ını çok beğendim. Yukarıdaki karta tıklayarak dinleyebilirsiniz. Hatta utanmadan araya kendi reklamımı da sıkıştırayım. Ben de Olson'u kullandığım bir kısa film çektim. İstanbul'da bir enerji müzesi var. Oradaki eski makine makinaları falan çektiğim bir film bu. Onu da kartını yukarıya koydum bir izleyin bakalım müzik uyumuş mu? Kit for Today İstanbul'da depresyonda olduğum zamanlarda beni kurtaran tek şeydi diyebilirim. Can simidi gibi bu parçaya sarılmıştım özellikle pandemi döneminde ve kız arkadaşımdan ayrıldığım dönemlerde. Evle iş arasında mekik dokurken toplu taşımada camdan dışarıya bakıp işte akan trafiği, İstanbul'un çarpık mimarisini ve insanları seyrederken sayısız defa dinlemişimdir bu parçayı. Hatta şöyle diyeyim en iyi Boards Kanada parçası noktasında ol yarışır bu benim için. Sherbet Head 80'lerde lise okuyor olsaydım elimdeki kasetli kamerayla kaydettiğim güzel anılarımdan oluşturduğum bir kolajın arka planında kullandığım müzik olurdu herhalde. Ya da bir baba olsaydım ve çocuğumun doğumundan ilk adımlarını atışını okula ilk başlayışını, ilk bisiklet sürüşünü kameraya kaydettiğim kılacın arka planında. Albümün sound'unu tarif etmeye çalışacak olursak sarhoşken bir yandan eski çocuk programlarının yıpranmış VHS kasetlerini izlediğinizi bir yandan tekerlemeler mırıldandığınızı ve arka planda tam iyi çekmeyen bir radyodan böyle bölüm pörçük hiphop şarkı kesitlerini duyduğunuzu falan hayal edin. İşte tam olarak böyle bir şey. Nostaljiye olan bu takıntı, Boards of Canada'nın yaptığı her şeyin merkezinde yer alıyor. Hatta sadece müziklerin ne de değil, albüm isimleri ve resimlerinde de bunlardan örnekler görebiliyorsunuz. Örneğin albümlerinin adı 70'lerden bir ders kitabı olan Children Have the Right to Music'in kelimeleriyle oynanmış hali. Çocuklar müzik yapma hakkına sahiptir e, anlamına gelen cümlede çocuk ve müzik kelimelerinin yerlerini değiştirip müziğin çocuklaşma hakkı vardır gibi bir anlam elde etmeye çalışmışlar. Grubun kurucularından Mike Sanderson şöyle diyor: Eğer anıları kullanış şeklimiz hüzünlü geliyorsa, bu odaklandığınız zamanın bir daha hiç gelmeyecek olmasından hayatınızın belirli dönemlerinin artık bir fotoğraf karesinden öte bir şey olmadığıyla yüzleştiğinizde gelen o buruk sevinç sıkça çaldığımız bir tema. Peki ya silik yüzlere ne demeli? Zamanın akışına bir gönderme mi yapıyor acaba? Hani bazen geçmişteki kendimizi hatırlamakta zorluk yaşarız ya. Belki de yüzümüzü buralara koyup daha kişisel bir dinleme, deneyimi elde etmemiz bekleniyor. Ya da kardeşler psikodelik imgeleri seviyor ve bunun da o kafada bir şeyler olduğunu falan düşünmüş olabilirler. Yani bilemeyiz. Boards of Canada söz konusu olduğunda olan her şey gibi bu da gizemli. Görseller bir yana, Boards of Canada bu geçmişe seyahati mümkün kılmak için pek çok eski ekipman kullanıyor. Yamaha CS70 en çok tercih ettikleri sentezleyici ve Akai S1000 favori örnekleyicileri olmuş. Sentezleyiciler içindeki araçlarla sesi sıfırdan üreten ve ürettiğiniz sesi şekillendirebileceğiniz cihazlarken, örnekleyiciler kaydettiğiniz sesleri bir orgun tuşlarına atayıp çalabileceğiniz, manipüle edebileceğiniz bir araç. Ayrıca seslerini daha da bozmak ve eskitmek için eski ve düşük kaliteli kasetli kayıtçılar kullanıyorlar. Ama tabii müzikal vizyonlarının süslü ekipmanlardan çok daha fazlasına dayandığını belirtmem gerek. Örneğin An Eagle In Your Mind"teki perküsyon tamamen Mike'ın kız arkadaşının garip fonetik sesler çıkarmasını kaydederek, parçalayarak ve tamamen farklı bir şeye dönüştürmesiyle oluşturulmuş. Boards of Canada'nın sizde nostalji duygusu uyandırmak için uyguladığı bir diğer teknik de şarkılarında aralara koymalık, kısa kısa bir sürü melodiler bestelemeleri ve bu melodilerin bir yerden tanıdık gelmesi ama böyle bir türlü kaynağını kestirememeniz. Yine Mike Sanderson'ın dediğine göre bu melodiler 80'lerdeki TV ve radyo reklamlarındaki melodilerden esinleniyor. Normalde pek dikkat etmeyiz ama şirket logoları gözüktüğünde veya işte kamu spotlarında kurum logoları bilirdiğinde arka plandaki o melodi aslında hepimizin bilinç altına işliyor. Ve bu melodilerin türevlerini oluşturarak bu etki elde ediyorlar. Bu gerçekten dahice çünkü bir pop şarkısı iki hafta sonra listelerden düşüp unutulurken reklamlardaki melodileri sürekli duyduğumuz için bunlar daha akılda kalıcı. Sorumuza tekrar geri dönersek bir albümü zamansız yapan şey nedir? Music has right to children bağlamında konuşmak gerekirse eski ekipmanlar, belli belirsiz anlaşılabilen kayıtlar, tanıdık gelen melodiler ve psikodelik imgeler kullanmak denilebilir sanırım. Ama tüm bu saydıklarımın hepsinin ortak noktası nostalji duygusu. Ve geçmişe duyulan bu sevgi zamanın kendisini aşabilme ve garip bir şekilde kehanete dönüşebilme gücüne bile sahip gibi görünüyor. Albümün kapanış parçası One Very Important Thought'ta Boards of Canada 80'lerin bir yetişkin filmi A Brief Affair'dan bir alıntı kullanarak her şeyi birbirine bağlıyor. Bu parçanın hikayesi de çok ilginç. Bu alıntı filmin sonunda okunan bir kamu spotu aslında. Evet şu an sizlere garip gelebilir ama Kanada'da yetişkin filmlerinde bile bu tür kamu spotları bulunuyormuş. Film sonunda yetişkin filmleri izlemenin de bir anayasal hak olduğu ve bu dahil tüm anayasal özgürlüklere sahip çıkılması gerektiği, bugün bir yetişkin filmi izlemenizi engelleyenlerin yarın bir kitap hakkında veya bir TV programı hakkında başınıza ekşiyebileceğini söylüyor. Ne okuyup neyi görebileceğinize birileri karar verirse, iş bu kişilerin neyi düşünüp neyi söyleyebileceğinize de karar vermesine kadar gider diyor. Anayasal haklarınıza sahip çıkın, kimse sizin için haklarınıza sahip çıkmayacak diyor. Hem ülkemizde hem de dünya genelinde basın sansürleri, medya üzerindeki baskılar ve ifade özgürlüğüne karşı çıkarılan kanunlar düşünüldüğünde öngörülü bir alıntı. Şarkının sözleri gördüğünüz gibi ne kadar ciddi ise arka plandaki dönen müzik de bir o kadar tatlı. Ama sözler önemli bir sosyal mesaj içerdiği için melodi biraz arada kaynayabiliyor. O yüzden ben YouTube'da enstrümantal bir coverını buldum bu parçanın. Sign Rider isimli bir kullanıcının elinden çıkma Yine yukarıda bir kart çıkacak ona tıklayıp dinleyebilirsiniz. Ha bir de Spotify'da olmayan ve sadece YouTube'da bulabileceğiniz White Water var. Kimine göre Boards of Canada'nın en iyi şarkısı. Şarkı başlarda trompet benzeri seslerin bir sağdan bir soldan gelmesiyle biraz başınızı döndürse de birinci dakikadan sonra başlayan o bozulmuş eski ama tatlı melodinin girişiyle bunu biraz unutuyorsunuz. İkinci dakikadan sonra telsiz konuşması gibi tam anlaşılamayan vokaller giriyor ve bu vokaller Susam Sokağı'nın bir bölümünden alınmış desem bu sırada arkada dönen melodiler hem mutlu hem de hüzünlü duyguları birbirine katıp dinleyeni allak bullak ediyor. Açık konuşmak gerekirse ben çocukken izlediğimi hatırlamıyorum Susam Sokağı'nı. Ya benim dönemimde yayında değildi, bu arada 88'liyim ya da bizim evdekiler TRT izlemediği için denk gelemedim. Boards of Canada şarkılarıyla uzak geçmişe doğru bir seyahate çıktık. Ağaçların arasında dertsiz tasasız oyun oynadığımız, göllerde yüzdüğümüz, bisikletlerimizi istediğimiz yere sürdüğümüz daha masum zamanlarda o günler tüm gece uyumayıp ater oynadığımız, fotoğrafçıya resimlerin negatiflerini verip bastırdığımız zamanlarda ve kendilerine has yollarıyla, geçmişi hatırlatan melodileriyle bizi kandıran Boards of Canada sadece nostalji çağrıştırmıyor. Aynı zamanda bizi bize ait olan veya olmayan bir anılar yağmuruna tutuyor, bizi bilinçaltımızdan etkiliyorlar. Ki bence bunu yapabilmeleri bile nostaljiyi en insani duygulardan biri yapıyor. Nostalji hepimizi etkiliyor çünkü hepimiz bir zamanlar çocuktuk. Yetişkin hayatının önce stresi ve sorumluluğu arasında bunu unutmamak önemli gerçekten. Her ne kadar tamamen farklı bir insan gibi hissetsek de hala o resim karesindeki çocuğuz ve o çocuk hala bugün işimizi yaşamaya devam ediyor. Videoda bahsettiklerim haricinde açıklamalara favori Borzovkana Kanada şarkılarımın YouTube ve Spotify linklerini ekledim. Dinleyip sizde nasıl anılar duygular çağrıştırdığını yorumlarda paylaşmanızı bekliyorum. Evet benzer videolar için teknobilime katıl butonuyla aylık bütçeniz dahilinde katkıda bulunup bu tür videoları yapmamızı ilk elden destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler sağlıcakla kalın.